Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi.
Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi. Riskli riskli kıpır kıpır. Bu bir acil durum. Yardım edin, yardım edin. Biri beni durdursun, durduramıyorum kendimi.